Dışarıdan yatırımcı gelmesi ivme kazandırır.
GÜRAL Porselen Yönetim Kurulu Başkanı ve Macaristan Fahri Başkonsolosu İSMET GÜRAL gazetecilerle kahvaltıda BİRARAYA geldi. GÜRAL, Kütahya gündemine ilişkin gazetecilerin sorularını yanıtladı. GÜRAL, Eskişehir'e gidin, Uşak'a gidin, Afyon'a gidin çok geliştiler. Elbette gelişsinler, hepsi ülkemizin bir şehri. Ama biz de gelişelim. Biz yeterli gelişmeyi temin edemedik. Hepimize görev düşüyor burada. Bir kere bizim birbirimize destek olmamız lazım. Manevi destek yaratmamız lazım dedi. GÜRAL, Kütahya'da birbirinin çok fazla yükselmesini istemeyen bir yapının olduğunu ifade ederek siyasetin bu kadar ağırlığının olmaması gerektiğini söyledi. GÜRAL, ben Kütahya'da ekonominin siyaset üzerinde bir baskısı olduğunu veya olabileceğini düşünmüyorum. Kütahya'da hep siyaset ön planda olmuştur. Kütahya'da geçmiş dönemlerde belirli bölgeler etkili olmuştur. Ekonomi siyasete çok fazla bir etki yapamaz. Bana göre siyasetin bu kadar ağırlığının olmaması lazım. Ekonominin kendi çarkları içinde devam etmesi lazım. Bu yavaş yavaş kırılıyor Türkiye'de. Hep duyarız Afyon'daki bakan sayesinde Afyon'a ciddi yatırımların gittiğini. Bizim güçlü siyasetçilerimiz olduğu zaman biz de bir şeyler alırız veya daha farklı şeyler alabiliriz. Güçlü olan siyasetçi haklı olarak Türkiye'yi düşünüyor ama bunun yanında bölgesini ve bölgesinde de kendi şehrini düşünüyor. Bu hep böyle olmuştur. İnsanın doğasında da var bu. Beğenelim beğenmeyelim, geçmişte bizim yetiştirdiğimiz en önemli siyasetçilerimizden birisi Kalemli'dir. Onun döneminde Kütahya belki Tavşanlı daha farklı hizmet almış olabilir. Ama neticede Kütahya'ya daha fazla bir şeyler gelmiştir. İsmail Karakuyu Sağlık Bakanı iken 45 günde epey şeyler yaptı. Bu böyle mi olmalı ayrı bir soru ama işin realitesi bu. Tabii şimdi biz kendi içimizde siyasetçilerimize ne kadar sahibiz? Bu soruyu sorgulamamız lazım dedi. Yeni teşvik paketinde değerlendiren İSMET GÜRAL, Kütahya'ya dışarıdan yatırımcının ivme kazandıracağını ancak iç yatırımcının da olması gerektiğini belirtti. GÜRAL, Kütahya teşvik paketlerinin halen mevcut olan teşvik paketi. Çünkü yeni paket tam anlamıyla açıklanmadı daha. Bazı şeylerden Kütahya yararlanamayacaktır. Kütahya bildiğiniz gibi 3. bölgedeydi. Kütahya bazılarına göre daha avantajlı hale getirildi 3. bölgedeyken. Şimdi 4. bölgedesiniz. 61 tane kriter konulurken bunlar tespit edildi. Afyon bizden iyi mi değil mi? Ekonomik olarak baktığımızda Afyon bizden canlı gözüküyor. Fakat bizdeki bu kamu yatırımları bizi zannediyorum ki biraz daha yukarıları da gösteriyor. Gönül istiyor ki teşvikte biraz daha farklı şeyler olsun. Bu işlerin hepsi güç meselesi. Neticede hepimiz devletten bir şeyler bekliyoruz. Devletin gücü belli. Organize sanayi bölgesinde 3000 veya üzerinde kişinin çalıştığı söyleniyor. Bunlar çok büyük rakamlar değil aslında. Dışarıdan yatırımcının gelmesi ivme kazandırır diye düşünüyorum. Bir renklilik verir. Fakat iç yatırımcımız küçük ölçekli bile olsa iç yatırımcılarımız olmalı dedi.
Şimdi dışarıdan yatırımcı gelmesi ivme kazandırır diye düşünüyorum ben.
Bir renklilik verir. Fakat iç yatırımcılarımız, yani küçük ölçekli bile olsa iç yatırımcılarımız olursa onlara daha artı olacak diye düşünüyorum. Şimdi düşün, sen buradan neresi diyelim? İşte Denizli. Buradan Denizli'ye yatırıma gittiğin zaman yepyeni bir düzene, sisteme girmen lazım. Ev alıp götüreceksin. Çocukları götüreceksin. Varsa yönetim kadronun bir kısmını veya tamamını götüreceksin. Buradan aldığın, elde ettiğin avantaj nedir? Bir onu bir toplayacaksın. Bunları karşılaştıracaksın. Ama burada ise zaten yerleşik bir insan, sen zaten buradasın. Dolayısıyla senin elde edeceğin avantaj şu an için daha fazla gibi görünüyor. Ama çok daha farklı yerler, mesela İstanbul'da yatırım artık yapmak çok kolay bir şey değil. Yani yeri bulabilmek pek kolay bir şeyler değil. Oradaki insanın yapacağı hesaplama tarzı daha farklı olacak diye düşünüyorum.